Evet arkadaşlar, burada düşmüş. Şimdi arka plan bu şekilde. Oraya Ecrin yazısı koydum. Benim adım Ecrin. Ama kanalımda Merve Şahin diye yazıyor. Burada bu şekilde kendi hazırladığım kalpler var. Buralarda kelebekler var. Burada mor, sarı ve kırmızı olacak şekilde renkli kağıtlar var. İçinde de var. Bantım var. Burada mini çantam var. Mini çanta. Burada çantaya benziyor ama daha çok cüzdana benziyor. Burada kendi yaptığım kolye ve bilekliklerim var. İki tane hem buradan burada. Burada. Burada kendi yaptığım stickerlar var. Burada bir tane atım var. Burada da bir tane deniz kızı kuyruğum var. Burada makasım, açacağım ve cetvelim var. Burada da kağıttan kendi yaptığım kalemliğim var. Evet. Bunlar niye soracaksınız? Çünkü geri dönüşüm için, eğer bir gün olur da geri dönüşüm için bir video çekersem bunları kullanacağım. Burada da çiçeklerim var. Böyle. Şu arkada da kırmızı var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yeni sık sık video atacağım, merak etmeyin.